Arkadaşlar herkese merhabalar. Şu an Barış abiyi görmüyorsunuz çünkü kendisi aynayı takmaya çalışıyor. Hobi çift kişilik tandem kayakla beraber yine güzel bir güne çıkacağız. Fakat bugün sabahtan işlerimiz, toplantılarımız olduğu için tam böyle güneşin alnına, öğle suyuna çıktık. Hedefimiz sinarit, fangri, tayırabır, slow jig, yılan değil mi abi? Bunlarla beraber avcılık yapacağız. Keyifli bir gün olacak. Keyifli bir gün olacak.
Evrak süresi geçtiği için bunlar biz men yapmıyoruz. Menle alıkoyma arasında fark var. Biz alıkoyuyoruz, diyoruz ki bu evrakı en kısa zamanda güncelle. Şimdi onunla ilgili bir tutanak tutacağız.
Tamam.
Zaten limana bildireceğiz.
Tamam.
Ondan sonra zaten yenileceksiniz.
Tamam. Ceza çıkıyor mu? Ya ben size bir şey söyleyeyim mi?
Kuvvetle muhtemel çıkar.
Bak 5 yıldır bu işi yapıyorum. Sahil Güvenlik Türkiye'nin denk gelmediği suyu yok. Sizi yanlış anlamayın söylediğimi. Sahil Güvenlik Komutanlığı'na gittim. 4 tane liman başkanlığı gezdim. Bu işi Türkiye'de yapan ilk videoyla kişi de benim, bunun kavgasını da verdim. Bu liman kaydını da ilk yaptıran benim. 2 tane de böyle şeyim yani çoğu insana da gösteriyorum ve yapın diyorum. Dün sahil güvenliğe geldim. Burada oturuyoruz. Sürekli geliyoruz. Şunu söyleyeceğim. Siz şimdi çok güzel sordunuz ya. Biri geliyor hiçbir şey sormuyor. Deniz polisi hiçbir şey sormuyor. Biri geliyor soruyor. Sonra Sahil Güvenlik Komutanlığı ve liman başkanlıkları yanlış yönlendiriyor. Bak CE belgesi soruyor, biri sormuyor. Biri şu olur diyor, biri kayıt olmaz diyor. Çünkü bunda motor yok. Motor olsa anlayacağım.
Bağlama kütüğü uygulama yönetmeliği der ki 2,5 metre üstü yüzen unsurlar kayık dahil kayıt olur. 2,5 metre. Amatör denizci belgesi 9.9.
O da var.
O bağımsız ama 2,5 metre üstü deniz vasıtaları kayda tabidir der. Mevzuat her
Evet, ya böyle bir şey yok.
Oha. Oğlum buraya da fangri falan bakalım mı lan? Ben birkaç kere şey yaptım da olmadı da.
Oh abi. Eyvah eyvah. Kaç çapari var? Doldur abi. Doldur gelsin.
Ne oldu?
Salla ucunu. Çıkar. Of Barış abi. Müthiş bir şey. Kesim alamayacağız şimdi.
Aha ne oluyor lan? Aha. Vallahi bak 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 görüyor musun? Yalnız çapariz yapmayız inşallah. Bu sefer aşağı indirdiler biraz. Biraz şey yapsın da olsun diye saldım ama. Bakayım. Aman aman.
<laughs> Abi yine
Yok bu sefer çapariz yok aga. İnşallah.
oh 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 oh.
Of of kalamayı duydun mu aga? Çok hızlı yukarı yüzüyorlar bazen. Of of. Of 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 bebeklere bak.
Ama zaten seni nokta atışı yapmıştım yani.
Aynen abi. Beni valla hazine adasına getirmiştin.
Arkadaşlar sık sık çevirmeye giriyoruz. Sahil güvenlik. Sağ olsunlar hal hatır da soruyorlar. Ancak belge kontrolü yapılıyor. Bana kanun yönetmelik vesaire vesaire bahsedenler açıp baksınlar arkadaşlar. Uydurmuyoruz, sallamıyoruz. Barış abi kaç kere sahil güvenlik çevirmesine girdin?
Epey.
Değil mi?
Sen de geçen şey yaptık hani.
Yani benimle alakalı bir problem var mı?
Girdik.
Gittik birilerini taciz mi ettik?
Yok abi.
Bölgeye mi girdik? Yasak bölgede mi avlandık? Hiçbir şey yapmadık.
Abi bir de kano dikkat çekiyor. Ekstradan hani şey yapmasa muhabbete geliyor bence hani.
Ya yok ya da bir güvenlik için geliyorlar. Bir işe ihtiyacınız var mı diye. Yani ama bak bağlama kütüğü sordu. Vize bitmiş diye sordu. Tutanak tuttu arkadaşlar. Vize süremi doldu diye sudan dışarı çıkardılar.
Hoppa.
Diyoruz ama anlatamıyoruz işte. Yoksa çok meraklı değiliz yani yaptırmaya zaten. Yani sanki şey <laughs> bağlama kütüğünden para kazanıyormuş gibi bir hal var. Çıkıp başınıza iş gelmesin. O kadar kilometre yapıp denize açılırsınız. Ondan sonra geri döndürürler. Bir de uğraşır durursunuz karakolda. Başımıza gelmeyen işler değil. Yoksa hiç meraklı değilim yani. İsteyen yaptırsın, isteyen yaptırmasın. Ha bir de şöyle bir şey var. Yani bunu dile getirdik diye işte aman sahil güvenlik komutanlığı, aa arkadaşlar bu konu vardı. <laughs> İşte gündem oldu, bunu bir denetleyelim falan demiyor. İnsanların işi gücü var. Bu da böyle bir, bana dünyanın en saçma düşüncesi geliyor yani. Bizim dememizle zaten bir şey hareket ediyorsa her şey çok daha nizami olurdu bu ülkede. Ama maalesef. İsyanım var ulan.
Dikkat çekiyor, bakmaya da geliyorlar aga. Yani ben sahil güvenlik olsam ben de şey yaparım.
Abi ben yönetmeliği zaten şöyle söylüyorum. Sonra da diyorlar ki şunu da bulundurman lazım, bunu da bulundurman lazım. Onları niye bulundurmuyorsun? Arkadaş ben savunmuyorum ki. Bu bir kano. Okey. Hemfikiriz. Hiçbir sıkıntı yok. Ama diyor ki 2,5 metre deniz araçları 2,5 metrenin üzerindeki limankaydı zorunlu diyor. Bitti yani. Bu şey yok. Ha şeyi de kabul etmiyorlar. Ha böyle hani şunu göster, bunu göster vesaire dinlemiyorlar. Yani o an sizi çevirdikten sonra bunları dinlemiyorlar. Olan sizin keyfiniz oluyor. <laughs> Ne bak <laughs> güzel baktın abi. <laughs> Ey maşallah. Bu arada Barış abim de ben muhabbet ederken
Boş durmuyoruz.
evet doldurdu. Biraz isyan ettik abi.
Sahil güvenlik.
Hı?
Abi bak. Kanonun limitleri neydi? <laughs> Ona göre batıracak şimdi bizi bu balıklar.
Herkese günaydınlar. Güne şöyle güzel bir ceza tutanağıyla başladım. Lütfen ülkemizde resmi olmayan yazılı kaynaklara güvenirken dikkat edin. Ayrıca bulunduğumuz dönemde yapay zeka araçlarını inkar etmek de oldukça saçma geliyor. Fakat yine ülkemizde yapay zekanın referans olarak aldığı dokümanları ve web sitesi kaynaklarına lütfen dikkat edin. Bildiğiniz üzere birkaç hafta önce Sahil Güvenlik tarafından Çanakkale sularında çevrildik. Bağlama kütüğü ruhsatı soruldu ve bu sorgulama sırasında vize süremin dolduğu tespit edildi. Bu konuyla ilgili bir tutanak hazırlandığı söylenmişti. Ardından da ilgili liman başkanlığına gönderileceği beyan edilmişti. İşte bu tutanağın ilgili liman başkanlığı yani Edremit Liman Başkanlığı'na gönderilmesi sonrası ilgili liman başkanlığı'nın tarafıma gönderdiği 12.500 liralık ceza tutanağı. Siz siz olun. Lütfen beyanlara, resmi olmayan yazılı kaynaklara çok güvenmeyin. Yoksa böyle sorun yaşarsınız. Herkese güzel bir gün dilerim.